Kabızlık sağlıklı insan, her öğünden sonra büyük abdeste çıkmalıdır. Gün boyu yenen öğün sayısı birden fazla ama büyük abdest günde bir defa ise kabızlık, iki günde bir ise sağlığın tehlikede olduğuna işarettir. Kabızlık, kronik hazımsızlık belirtisi ve bütün hastalıkların ilk basamağıdır. Klozet kullanmak ve koltuk sandalyede oturmak kabızlığı tetikler. yüz altmış dokuz Antibiyotikler, antidepresanlar, idrar söktürücüler ve demir kalsiyum içeren ilaçlar kabızlığa yol açar. Parkinson, M S, felç gibi nörolojik hastalıklarda kabızlık sık görülür. Kabızlıktan kurtulmak için, öncelikle beslenme düzeltilmeli, beş altı saatten önce ikinci bir yemek yenmemelidir. Yemekten bir saat önce bir bardak su içilmelidir, su bölümüne bakınız. Su bağırsaklardaki kalıntıyı indirir ve bağırsakları harekete geçirir. Günün son öğünü saat yedi sıfır sıfır dokuz sıfır sıfır arası olmalıdır. Saat ikiden sonra, sindirim durduğu için, hiçbir şey yenmez, yalnız su ve şekersiz bitki çayı içilebilir. Sağlıklı olmak isteyen, yediği her yemekten sonra büyük abdeste çıkmadıkça, bağırsakları rahatlatan meyveler ve salata hariç ikinci bir yemek yememeli, bu kurala ömür boyu dikkat etmelidir. Bol meyve ve salata yemek kabızlığı önler. Yemeğin yüzde altmışı çiğ olmalıdır, yüzde kırkı pişmiş yemek ve ekmek olabilir. Örneğin, günlük yemek sıfır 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 B R ise, altı yüz gramını meyve, meyve suyu, salata ve bal oluşturmalıdır. Bağırsakların çalışması düzene girene kadar her gün öğütülmüş sinameki, sinarneki karışımlarından biri, keten tohumu veya magnezyum sülfata devam edilmelidir. Bağırsaklar düzgün çalışmaya başlayınca kullanım haftada bire indirilir ve gerektikçe kullanılır. Ömür boyu devam eden inatçı kabızlıklarda müshil ile beraber lavman da yapılması gerekir. Lavman, duruma göre önce her gün, sonra üç günde bir, sonra haftada bir, sonra iki üç haftada bir olacak şekilde uygulanır. Sinarneki kullanımı sağlıklı insanda sindirim artıkları, yemekten yirmi dört otuz altı saat sonra bağırsaklardan atılır. Atıkların bağırsaklardan geçişi yavaşlar ve kabızlık oluşursa, yemekle veya yemekten sonra sinarneki kullanılır. Aç karna içilen sinarnekinin müshil etkisi yoktur. Öğütülmüş sinarneki veya sinarneki karışımı arı günün son yemeğiyle veya yemekten sonra kullanılmalıdır. Sinarnekinin dozunu herkes kendisi belirlemelidir. Bu doz öyle ayarlanmalıdır ki sindirim sürecini etkilememeli, sindirimi tamamlanmamış besinin dışarı atılmasına sebep olmamalı, bağırsaklardan gereken hızda geçişini sağlamalıdır. Sinarnekinin dozu doğru ayarlandığında, Al yüz yetmişten on iki yirmi dört saat sonra büyük abdeste rahatça çıkmak mümkün olur. Karışık ve fazla yemek yiyip, yediklerini hızla dışarı atmak için sinameki içenler, sindirim kurallarına aykırı hareket etmiş, sindirim sistemini, besini sindirmeden atmaya zorlamış olur.
Bağışıklık sistemi, yapılan bu hataya tepki olarak mide bulantısı, karın ağrısı, baş ağrısı, terleme, hatta bayılma ile karşılık verebilir. Ayrıca sindirilmeyen besin bağırsakları hızla geçerken, kimyasal dengeyi bozarak bağırsaklarda yara oluşmasına sebep olur. dört günden fazla süren kabızlığı geçirmek için önce lavman yapılır, sonra sinameki veya herhangi bir müshil kullanılabilir. Mide ve bağırsaklarda yara varsa, sinameki yerine keten tohumu kullanılır. Yara kapanınca sinarnekiye geçilebilir. Sinameki karışımlan kabızlık ve hazımsızlıkta yarı yarıya sinameki-nane karışımı veya otuz gr sinameki on beş gr kekik on beş gr nane karışımı, çiğ kabızlık, gaz ve hazımsızlık için otuz gr sinameki yirmi gr anason bir o gr kekik karışımı, çiğ kabızlık ve karaciğer zayıflığı için eşit miktarlarda sinameki hindiba yaprağı pelinotu karışımı. Bu karışımlar öğütülür ve yemek üzerine serpilerek günde bir iki iki çay kaşığı kullanılır. Sinameki öğütüp zeytinyağı ile yutmak büyük abdeste rahat çıkmayı sağlar. Yemekten sonra bir tutam sinameki çiğnemek de aynı sonucu verir. Son yıllarda sinamekinin zararlı olduğundan bahsedilmektedir. Bilakis, sinameki, herkes için faydalıdır. Önemli olan doğru kullanmayı bilmektir. Keten tohumu kullanımı bir çorba kaşığı keten tohumu taze öğütülür, biraz bal ile karıştırılıp yutulur, üzerine bol su içilir. Bir kahve kaşığı ısırgan otu tohumu, üç beş diş dövülmüş sarımsak ve yarım çay kaşığı zencefil eklenirse daha etkili olur. Bu, bağırsakları çalıştırıp kabızlığı önler, şişkinlikleri indirir, kanı temizler, kansere karşı korur, yaraları kapatır. Veya çiğ bir çorba kaşığı keten tohumu yüz gr sıcak veya soğuk su ile karıştırılır, üzerine bez sarılıp, bir iki saat bekletilir. Sabah aç karna ve veya akşam yatmadan önce taneleriyle birlikte içilir. Uyan, öğütülmüş keten tohumu bekletilmez. İçerdiği omega yağlar şifalı etkisini kaybeder. Keten tohumu mutlaka en az bir bardak su ile içilmelidir. Magnezyum sülfat kullanımı sabahleyin aç karna bir bardak suda bir tatlı kaşığı veya bir çorba kaşığı magnezyum sülfat eritip içildiğinde bir iki saat sonra büyük abdest gelir. Magnezyum sülfat, İngiliz tuzu, bağırsakların çalışmasını hızlandırdığı için, yemekten sonra değil, sindirim tamamlandıktan sonra, sabah aç karna içilir. Akşam içildiğinde, sindirilmeyen besin bağırsakları hızla geçerken, bağırsakların kimyasal dengesini bozar. Kan grubu O olanlar bazı özel uygulamalarda veya iki haftada bir magnezyum sülfat kullanabilir. A, B ve A B taşıyıcıları ise, haftada bir, haftada iki üç defa veya her gün kullanabilirler. Kaya tuzu gibi doğal bir tuz olan magnezyum sülfat derin tabakalardaki toksin ve tuzları çekerek bağırsak yoluyla dışarı atar, ödem çözer, böbreklerin işini kolaylaştırır, organları temizler. yüz yetmiş bir.
yüz yetmiş iki Örneğin, düz bağırsağındaki deformasyondan dolayı yirmi yıl boyunca her gün İngiliz tuzu kullanmak zorunda kalan A B grubu bir yaşlı adamın dokuları ve organları, sağlıklı çocukların organları kadar temizdi.